Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aselsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğinde geliştirilen GÖKDEMİR Hava Savunma Sistemi İstanbul'da 25 ila 28 Temmuz 2023 tarihlerinde düzenlenecek olan IDEF23 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda görücüye çıkacak. TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği Gökdoğan hava hava füzelerini kullanan GÖKDEMİR, daha küçük füzenin sağladığı yüksek füze kapasitesiyle Hisar O artı için tamamlayıcı bir sistem olacak. Dikey atımlı Hisar O artı'nın aksine GÖKDEMİR eğik atışa dayalı. TÜBİTAK SAGE Genel Müdürü Gürcan Okumuş Kanır Kurt ile söyleşisinde dikey atımın sonraki fazlar için planlandığını açıklamıştı. GÖKDEMİR, Gökdoğan füzesinin kullanılacağı tek hava savunma sistemi olmayacak. Aynı zamanda Aselsan'ın üzerinde çalıştığı hibrit hava savunma sisteminde de Gökdoğan ile Bozdoğan hava hava füzelerinin kullanılması planlanıyor. Anadolu Isuzu Seyit 8x8 araç üzerine kurulu tasarımda parçacıklı mühimmat kullanabilen 35 milim top, 4 adet Bozdoğan veya Gökdoğan türevi hava savunma füzesi yer almakta. Sensör olarak ise taret üzerindeki atış kontrol radarı ile araç üzerindeki 4 dizinli İZA radar göze çarpıyor. Daha yüksek hassasiyet ve uzun menzile sahip İZA radarların 4 yana bakması sürekli 360 derece kapsama sağlayacaktır. Efes 2022 Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatında Gürcan Okumuş, Defense Türkiye yaptığı açıklamalarda Göktuğ projesi kapsamında geliştirilen füzelerin alternatif platformlarda kullanımı üzerine planların olduğuna değinmişti. Göktuğ projesi, birçok test atışı ve test süreci içeriyor. Son aşamalara geldik. Testlerimiz ve üretilebilirliğine dair çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca farklı platformlardan kullanılmasına dair çalışmalarımız da devam ediyor. İHA, helikopter veya denizde yakın hava savunmada kullanabilir miyiz, bunları inceliyoruz.